Kanal İstanbul'u soruyoruz. Vatandaşlar ne düşünüyor Kanal İstanbul hakkında? Yapılmalı mı?
Yapılmamalı.
Neden efendim?
Ee, hiçbir getirisi yok. Şu andaki Türkiye ekonomisini bunu kaldıracak bir bütçesi de yok.
Ben mikrofonu uzatıyorum. Bazı vatandaşlar da ekonomiye çok güzel katkı sağlayacağını söylüyorlar.
Ne bakımdan katkı sağlayacak peki?
Yapıldıktan sonra işte getirisi olur diyorlar.
Mesela?
Gemi geçecekmiş.
Gemi zaten kan şeyden geçiyor, boğazdan geçiyor.
Boğazdan geçer, evet.
Yani onun bir ekstra bir getirisi olmaz ki yani. Şu andaki Türkiye'nin bütçesi, ekonomisini bunu kaldıracak bütçede mi? Hiç sanmıyorum. Gereksiz bir şey.
Yok mudur abi onu yapacak gücümüz, ekonomik gücümüz?
Yok. Maalesef. İlk önce yüz yirmi sekiz bin doları söylesinler.
Abi merhabalar, size soralım. Kanal İstanbul'u soruyoruz abi. Vatandaşlar ne düşünüyor?
Hayır. Hayır.
Neden efendim?
Kanal İstanbul, millet aç kalmış. Kanal İstanbul bizim neyimize?
Aç mı kalmış abi insanlar?
Millet aç, emekliyim bir geçinemiyorum bak Esenyurt'ta buraya işe geliyorum.
Emekliler bu halde mi yani?
Evet, Allah o baştakilerin belasını versin.
Niye abi, niye böyle dediniz? Niye bu haldesiniz ya da siz bunun sorumlusu kim?
Niye, niyesi var mı? Niye, niye ben bu yaşta çalışayım? elli beş yaşındayım. Esenyurt'ta buraya gelirim, bekçilik yapıyorum. Bak gözlerimin uykusunu görüyorsun. Görüyorsun değil mi? Kan dolu, daha uykumu almamış. Burada saat sekizde çıkıyorum, on ikide eve gidiyorum. dörtte çıkıyorum, buraya geliyorum. Onlara bütün o oradaki meclisteki haram zehir zıkkım olsun.
Abi Kanal İstanbul'u soruyorum ben. Kanal İstanbul'u sordum. Kanal İstanbul sizce yapılmalı mı? Vatandaşlar ne düşünüyor? Bunu araştırıyoruz.
Kanal İstanbul yapıldığı zaman burası susuz. Her her şey kapanıyor. Ülk İstanbul bitiyor.
Biter diyorsunuz. Bu kadar ciddi yani o zaman durum.
Tabii canım. Mantıksız bir şey. Katarlılara yer satıyorlar ya yeni şey. Amerika'nın gemileri de rahatça geçecek ya.
Kanal İstanbul'u soruyoruz efendim. Vatandaşlar ne düşünüyor? Sizce Kanal İstanbul yapılmalı mı?
Sizce?
Halkın görüşünü alıyoruz abi.
Ya Kanal İstanbul Türkiye'ye ve dünyaya yapılmış ihanettir.
İhanettir diyorsunuz. Neden efendim?
Nedeni var mı? Doğanın bütün dengesini bozacaklar.